iki bin yirmi üçe dair A K P hangi planı yaparsa yapsın, Cumhur İttifakı hangi planı yaparsa yapsın, eşitliğin, özgürlüğün, adaletin planını yapıp bu zulme son vereceğiz. Bu bir. İki, biraz önce sevgili başkan da söyledi. Bakınız, Yas-ı Kerbela nedeniyle İçişleri Bakanı, ben ona Suç İşleri Bakanı diyorum. Bunu meclis kürsüsünden de söyledim. Ee, bizim Alevi kurumlarına valiler aracılığıyla yazı göndermiş. Neymiş? Ee, Yas-ı Kerbela nedeniyle cemevlerimize hizmet edeceklermiş. Dedelerimizi Kerbela'ya götüreceklermiş. Gençlerimize de Hacı Bektaş'ta eğitim vereceklermiş. Ya Suç İşleri Bakanı, Türkiye Kerbela'ya döndü. Bizim Kerbela'ya gitmemize gerek yok. Açlık, yoksulluk, pahalılık, cemevine saldırı, ibadete saldırı, Alevi'yi yok sayma, Kürt'e hakaret etme, üniversiteye kayyum atama, emekçinin ekmeğini elinden alma, işte Kerbela budur. Türkiye Kerbela'ya dönüşmüştür. Türkiye'yi Kerbela'ya dönüştüren zihniyet Ankara'da Yas-ı Kerbela'nın birinci gününde cemevlerimize saldırmıştır. Bu tesadüf değil, münferit değil. iki bin on yılında Adıyaman'da kapı işaretlemeleriyle başlayan, İzmir'e kadar uzanan bir sürecin sonucudur. Ve bu süreçte kapılarımızı işaretleyen hiçbir kimse yakalanmadı. Hiçbir kimse hakkında soruşturma açılmadı. A K P bize şunu demek istiyordu: evinizi biliyoruz, bir gece ansızın gelebiliriz. Çorum'da, Maraş'ta, Sivas'ta bir gece ansızın gelmişler ve katliam yapmışlardı. Şimdi buradan, Samsun'dan, Türkiye için çok anlamlı, Türkiye demokrasisi için çok anlamlı bu kentten sizin ve sevgili dostların da aracılığıyla şunu söylüyoruz. Biz Aleviler de, biz sosyal demokratlar da, biz devrimciler de, biz H D P'liler de Türkiye'de eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, birliğin, dirliğin sağlanması için mücadele ediyoruz. iki bin yirmi üçte bunu yapacağız. Bu zulme ve saldırılara son vereceğiz. Bunu kınıyor. Katılan herkese sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler başkanım.